En büyük ölçüsüzlüğü bu altı alanda yapıyoruz biz. Nerede terazileri bozuyoruz? Nerede ölçüleri bozuyoruz? Nerede adaleti yerle bir ediyoruz? Altı tane temel alanda. Ne bunlar? İnançta, ibadette, ihlasta, insafta, ilimde ve iletişimde. Altı yerde bozuyoruz. İnançta bozuyoruz işte. İnançta mesela inanmamız gereken değerler var. Ya inancın değerlerini ben belirleyemem. Onu inancın sahibi, yani dinin sahibi olan Allah belirler. Ben kitaba uymak zorundayım. Kitabı kendime değil ki. Kitabı kendime uydurduğum zaman ölçüyü bozdum. Ölçüyü bozdum. Mikyal gitti. Mizan alt üst oldu. Kıst paramparça oldu. Çünkü orada ben kendime göre bir şeyler yaptım. İbadet, ibadetin ne olduğunu Kur'an belirler, Allah Resulü bize söyler. Kafama göre ibadet uydurursam eğer bozdum. Kıstı bozdum. Mikyali bozdum. Mizanı bozdum. İhlas. Allah için yaptığımı söylüyorum değil mi? Allah için yaptığımı insanlara ikna edebilirim belki. Gerçi o ileriki bir aşamada, aşamada bir şekilde çıkar. Rol yapan bir insan bir miktar rol yapabilir. Allah bir gün onun perdesini yırtar. O perdesi ortaya çıkar ve adamın yaptığı o şey bir şekliyle farş olur, yani o nazarlara girmiş olur. Ama bir adam kabiliyetliyse, iyi rolcüyse, yani rolü iyi becerebiliyorsa ihlas noktasındaki bazı şeyleri, dengeyi, ölçüyü boz, bozabilir. İnsaf, ah insaf, adalet insafla sağlanıyor biliyorsunuz. O insaf bozulduğu zaman hiç beyefendi haksız olmaz. Hiç. Aile sorunu yaşar, hep o haklıdır. Ticari sorun yaşar, hep o haklıdır. Arkadaşlarıyla sorun yaşar, hep o haklıdır. Zaten o gelip eğer böyle bir muhakeme olma durumu olsa orada da söyler zaten. Ya ben de haksız olabilirim der. Yani ben de evet bu hatayı yapmış olabilirim. O böyle yaptığı için ben de böyle yaptım diye bir iki tane de böyle tevazu cümlesi araya sıkıştırabilir. Ama netice itibariyle insafta mikyal, ölçü, kıst, mizan bozuldu mu adalet adına hiçbir şey ortaya çıkmaz. İlim, bakın Allah'ın bir kuluna vereceği en büyük nimetlerden bir tanesi ilim değil mi? İlimde bozulsun mikyal, ölçü. İlimde bozulsun mesela mizan. Ölü ilimde kıs bozulsun, binlerce belamla karşı karşıya kalırsın. İlim var, ilim var, ilim var, o biçim ilim ama ölçü yok. Ölçü olmadığı için o ilmin ne kendisine ne bir başkasına faydası yok. İletişim, her türlü iletişim bu. Yani burada mesela alışveriş de bu iletişimin altında. Neticede hep her zaman birbirimizle alıyoruz, satıyoruz her zaman için. Neticede akrabalarımızla iletişimimiz var, arkadaşlarımızla iletişimimiz var, ailemizle iletişimimiz var. İletişimde mikyal, mizan, kıs bozulursa ne olur? Şimdi benim güzel kardeşlerim, ne olur şuraya dikkat edin. İnançtaki ölçü ve tartı şaşması şahsı neye düşürüyor biliyor musunuz? Şirke.
İbadetteki ölçü ve tartı şaşması şahsı günaha düşürüyor. Çünkü Allah'ın yerine haşa kul kendisi bir şeyler uyduruyor. Ve günah bu ve çok büyük bir günah. İhlastaki ölçü ve tartı şaşması sahibini riyaya düşürüyor. Riya ne? Küçük şirk. Riya ne? Allah Resulü'nün ifadeleri bunlar. Gizli şirk. İnsaftaki ölçü ve tartı şaşması sahibini zulme düşürüyor. İlimdeki ölçü ve tartı şaşması, belki çoğunuz yadırgayacaksanız, yadırgayacaksınız hocam böyle mi? Vallahi böyle. Her türlü bunun tartışmasını da sizinle yapmaya hazırım. İlimdeki ölçü ve tartı şaşması sahibini cehalete düşürüyor. Cehalet okuma yazma bilmemek değil ki. Böyle bir şey değil. Kime dedi Allah Resulü Ebu Cehil? Kime dedi? Mekke'nin en entelektüel adamına dedi. Ebu Cehil'e denmesi Amr İbni Hişam onun adı. İşte bundan dolayı bozdu bozdu, ilim var adamda. Eğer birine peygamberlik gelecekse bana gelecek diyecek kadar ilim var adamda. Peygamberlik bekleyecek kadar ilim var. Adamın aslında cahiliye dönemindeki künyesi Ebul Hakem, hikmetin babası ya, hikmetin babası. O bu manada onu alması öyle kolay bir şey değil. Ama bozdu ya o ilimdeki dengeyi, o ilimdeki ölçüyü, cehalet oldu. İletişimdeki ölçü ve tartıyı şaşması kişiyi neye götürür? Harama. Siz size ait olmayan bir şeye eğer bir el uzattıysanız ölçüyü bozdunuz, tartıyı bozdunuz, ne oldu? İşte siz harama düştünüz. Allah bu noktadaki bizim şaştığımız, şaşırttığımız, sarstığımız ne kadar ölçü, denge, adalet varsa hepsini giderebilmeyi bizlere nasip eylesin.